Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle. The Forest'a devam ediyoruz.
Oh, niyet ettim Allah rızası için.
The dermişim.
Niyet ettim Allah rızası
Çünkü montaj yapamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, The Forest'a devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde karşınızdayız.
Benim adam kusuyor kanka.
İkinci bölümü de şimdi çekmeye karar verdik. Yani direkt.
Hocam ben bunun hiç farkında değilim.
Kanka.
Aa, burada bir sürü bitki varmış lan.
Kanka kertenkele buldum.
Biz çok iyi yere ev yapmışız.
Kanka kertenkele buldum.
Neyi buldun?
Kertenkele öldürdüm.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Kertenkele çok lazım.
Ha.
Nerede kanka? Avladın. Avladın.
Kaçıyor.
Dur kanka, benimle sapan var. Ben öldürürüm.
Gel kanka, yanıma gel.
Nerede?
Burada kaçıyor.
Dur kanka, onu korkutma. Durduğu yerde korkutma kanka.
Kanka şu çalıda. Şu çalıda kanka.
Nerede?
Bu çalıda.
Ha, benim çizim mesafesi kötü olduğu için göremiyorum. Nerede hani?
Kaçtı.
Aa, benim sapanım vardı ya. Vururdum. Sapanla tek yiyor. Bak aa, burada kutular var. Gel bunları kırak.
Ben bir kanka yanlışlıkla kemikle vurdum. <laughs> Ben bir de kemikle vurdum kanka. Aa kanka elime bak ne var.
Bacak aldı elden buraya.
<laughs> Gel lan buraya.
Kanka fazla vuruyor bacak, dur.
<laughs>
Ben bir yay yapmayı deneyeceğim. Bez ve bu. Aa, oldu lan.
Yay nasıl yapılıyor?
Şey, ip, bez ve çubuk. Kuşandım. Craft edilmiş sopa, sapan. Sapan yerine koyayım daha iyi çünkü. Ama bunun mermisi tüyle yapılıyordu. Öyle hatırlıyorum değil mi? Aynen. 5 tane tüy istiyor. Ama bir tane çubukla yapabilir miyim? Lan 5 bir tane istiyorum. Bir tane yok, olmuyor.
Kanka nasıl yapıyorduk biz? Pardon yayı.
Şu anda o zaman ben bir
Kanka biz yayı nasıl yapıyorduk diyorum.
ne?
Yayı nasıl yapıyorduk?
Çubuk, bez, ip.
Kemik oklar var.
Kemik oklar yapayım hatta. Dur bir dakika, benim kemiğim var.
Ama kanka ok mermi.
Kemik oklar. <clears throat> 5 tane yaprak.
5 tane ne istiyorum?
Sapan yaptım kanka.
Bir çubuk.
Evet sapan. Aa bir sürü okum varmış benim zaten. Oku nasıl yapıyorduk? Yay nasıl yapıyorduk ya? Yay yapamıyoruz. Ha.
Ha, ip var mı?
Var.
Tamam, bez var mı?
Var.
Çubuk var mı?
Aa, bir dakika bir şey yapıyor. Aha kanka yay buldum. Yay yapıyorum ve yay yaptım.
Yaptın mı yay? Oley!
Evet ama bir tane.
Kötü.
Kafana vurayım mı?
Bilmem.
O böyle, o böyle, o böyle. Bu ne lan? Kanka havada uçan bir tane ördek gördüm az önce, yemin ediyorum.
Ördek mi yok?
Havada uçan bir tane ördek gördüm, yemin ediyorum. Şuradan gidiyorum.
Hani?
Gitti işte.
Aa, tavşan! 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 Daha sapanla tavşan avlayacağım.
Tavşan Osman!
Ya ne yapıyorsun? Dur kanka, sapanla avlarım ben.
Tavşan Osman.
Tavşan Osman gel buraya.
<laughs> Olmaz, benim ekrana bir şey çıktı.
Taş topla.
Bacak. Yok oldu.
Hayır burada. Aman.
Kanka bize şey lazım.
Vurdun mu lan?
Bize kaplumbağa lazım ya.
Kaplumbağa kabuğu demek istedi.
Kaplumbağa ve aa kaplumbağa.
<clears throat> Kaplumbağa bulduysan kanka kes, yırt, öldür.
Gel kaplumbağacığım, karaya çık, seni bir öldüreyim mi?
Neredesin sen bu arada? Kır bunları, al bunları, kır bunları, al. Kır, al. Geliyorum kaplumbağa.
Gelsene kaplumbağa. Hah aferin. Kanka ben öldüreceğim gelmene.
Kaplumbağa, kaplumbağa.
Kanka ben öldüreceğim, gelmene gerek yok ya.
Ben öldürürüm.
Öldürme öldürme öldürme. Ben öldüreceğim. Ya ama ben ya kanka ben öldüreceğim.
Niye?
Canı böyle istiyor. Bak kafasıyla kafasına.
Kafasına kabuğu uçtu. Kabuğu aldım.
Benim kabuğumdu.
<laughs> Ha bak burada iki tane var.
Aa, et aldım.
Oh.
Daha al kabuğu, ben daha fazla taşıyamıyorum.
Bir dakika.
Daha fazla kabuk taşıyamıyorum. Ha gel bunu al.
Oh.
Ha, ben,
Öldü.
kabuğunu. Oh. Daha fazla da et taşıyamıyorum. Ha gel bak burası. Ha burası cennet oldu, gel. <clears throat> Ha burada bir tane et var. Et var. Eti al, et. Et. Heh.
Bak kanka.
Bir tane de kabuk var.
Kanka elime bak. Kanka elime bak.
Aga gel gel bak şurada konteyner var. Ha belki şey olabilir. Bir şey olabilir içinde. Totemler bak ha bak şu totemleri kıralım. İçinde hem malzeme hem de yamyam gücünü azaltıyoruz diye biliyorum.
Bu mu?
Kır mesela bunu, bok gibi yapmışlar.
<laughs>
Kır onu. Topla topla topla, yağmala yağmala yağmala.
Neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
Hiçbir şey taşıyam.
Devletten izinsiz yapmışlar kanka.
Aa içinde kutu var. Aa içinden işlemci çıktı. Aa iki tane işlemci.
Alırım.
Devre kartıymış. Aa daha fazla devre.
Aldım. <laughs>
Bir dakika, buna patlayıcı yapabilirim. Ha ama kol saati lazım. Kol saati nerede lan?
Bende yok.
Taze taze yenilebilir. Yenilebilir. Benim etler bozulacak ya. Bu kötü oldu. O kadar et toplayıp bozulması kötü bir şey.
Evet. Benim balığım büyük ihtimal bozulmuştur. Yok tamam.
Aa daha fazla taşıyamıyoruz ya.
Aa burada kaplumbağa.
Lan kaplumbağalar buga girmiş.
Kanka burada kaplumbağa var.
<laughs> Dur öldüreyim.
<laughs>
Aa uçtu lan. Nereye gitti?
Kanka suyun içine girip kesiyorum.
Tövbe tövbe, çık şuradan.
<laughs> Harbi.
Aa kaplumbağa. Nereye gidiyor?
İyi bana vurdu. İyi bana vurdu.
Alamıyorum daha fazla ben et ya.
O canıma değilsin. <laughs>
Başka bir şey yok mu? Hep devre kartı var ya. Devre kartı yeri mi burası aga? Aga bak şurada evler var. Oraya gidelim mi? Ben evlere doğru yöneliyorum.
Bekle.
Gel gel evlere gidelim.
Dur lan dur dur.
Kanka gel gel. Bak karşı bir sürü ev var. Oraya doğru gidek. Bu ne?
Dur lan dur.
Deniz yıldızı.
Nerede?
Bak şurada, şu uzakta.
Kim?
Bir sürü ev var.
Hani? Ha.
Bak şurada şurada.
Gördüm gördüm.
Allah ama yamyam da var. Hem de iki tane. Dur ben bir enerji toplayayım.
Kanka. 5 saat kanka, 5 saat. Ateşle yakarım onları.
Bu arada video ne kadar olmuş?
Yok ya, daha çok olmadı. Aa, 9 dakika olmuş. Boş ver.
Kos. <clears throat> Ana bak orada <clears throat>
Aa, mamiyam mamiyam.
mamyamlar var, mamyam. Ben bir enerjiyi fullleyeyim kanka.
Ben de. Bu arada ben açım kanka. Ağaç reçinesi mi? Çikolata yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Ne haber yam yam yam.
Kanka bekle ben bir bekle ben bir pardon baltamı yakayım.
Ne haber yum yumlar?
Ateşle öldürelim onları.
Yum yum. Aynen kanka, doğru dedin. Yakmak daha iyi.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam, bay bay.
Yakmak. <laughs> Aha kaçıyor.
<laughs>
Yan lan.
Ben de kaçıyor mu abi?
Ha yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun. Lan yanıyorsun oğlum, yanıyorsun yanıyorsun. Alo.
Kanka öldürsene şunu.
Bak şimdi 4'e basacağım ha.
Kanka hala yakıyorum. Kanka hala yakıyorum ben.
Dur bir dakika kanka, bunu bir kesme. Bundan da bir kemik alak kanka, bekle. Zırh yaparız. Bir buraya şey ateş atayım.
Kanka bekle, ben attım ki.
Ben tamam, bunu ben kapatayım. Onu sen kur. Yak.
Yak.
Ben de şu cesedi koyayım. G.
Kanka seri katil gibiyiz lan.
Dındır. Aa kuş. Vur amına.
Öldü. Kanka.
Efendim canım ben.
Dur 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 dur. Lan ölsene.
Aa kuş. Kuş. Kuş.
Kon.
Kuş kayanın içine girdi. Kuş kayanın içine girdi. Aa bir tane mavi bir kuş.
Aha öldürdüm.
Aha yakalayamadım. Havadayken vur. Vur yerdeyken. Şu tüyleri ver bana. Tüyler lazım. Bir tane daha cik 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 kuş. Tamam ben şimdi ok mermisi yapabiliyorum. Tamam.
Kanka ben o kuşları öldürüyorum yalnız.
Evet.
Ok mermisi 5 tane yaptım.
Oha kuş suya kondu lan.
Ha o kemikler, kemikler, kemik, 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 kemik.
Aa kanka tüyü düştü kuşun.
Aldım hep. Gel kemikleri al.
Bekle.
Şimdi ben kanka bir tane kemikten bir zırh yapacağım.
Öldü. Tamam. Bana ver lan kemikleri. Kalmamış.
Kalma mı? Aa, bunları ortak alamıyor muyuz? Ben hepsini kanka ortak alabiliyoruz diye aldım. Sorry kanka.
<laughs>
Sorry. Hadi, hadi kanka bu zırhı da sana veriyorum. Veremiyor muyum? Zırh at.
Oğlum şeyden versene metal teneke tepsi.
Bir dakika kanka. Al kanka al.
Sağ ol sağ ol.
Al kemikten zırh.
Nerede?
Bunlar yenilebilir, yenilebilir, yenilebilir.
Kanka bak giydim.
Ha biz bir şey mi yapsak? Bir şu ateşe yemek koyak bir tane şundan koyak. Bir tane balık attım kanka. Acıktıysan gel sen de at ye. <clears throat> Bizim amacımız neydi? Biz ne yaptık ya? Ha şu evlere gidecektik.
Hmm.
Daha senin içinde bir tane et attım. Bunları yiyek ondan sonra gidek.
Senin için balık atayım mı?
Ben yedim. Doydum. Eti ye sen de.
Pişsin.
Harlayayım da sönmesin ateş. Tamam ye. Oo afiyet olsun. Tamam şimdi bunu kır.
Ben
İmha et. Devam ki. Bak arkadaş şurada da evler var. Orada da var, şurada da var.
Lan yengeç sandım ben bunu.
Bu oyunda yengeç yok.
Evet. Çok gerçekten çok gerçekçi bir oyunmuş.
<laughs>
<laughs>
Evet. Koşarken dolabın içine girebiliyorsunuz ve arkanıza atlayıcı atabiliyorsunuz.
Bunları herkes yapabiliyor.
Koşarken dolabın içine girebilen var mı?
Var.
Ve çıkamayan var mı?
Böyle dolabın içine atlayabilirsin mesela koşarken.
Bunu yakabiliyor mu ya? Yakamıyor. Ha burada çikolata var.
Aa, çimçek, çimçek, çimçek. Ben çimçek diyorum.
Videoyu bitirek mi kanka?
Bitirelim bence hazır buraya bulmuşken.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Azıcık daha birkaç şuradaki evlere de gidelim.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bak hatta orada çadırlar da var.
Bir dakika. Bir dakika. Kanka introyu yapak gel. Video bitiyor. Ya introyu yapak. Arkanı döndü.
Intromu. Şuraya kaydet bari lan. Ya çadıra kaydet.
Aa uyuyamıyormuşuz.
Şimdi daha zaman var. Sabah şu an. Ama intro yapak mı? Arkana bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.